Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti üzerinize olsun arkadaşlar. Sizleri selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Evet değerli arkadaşlar, gündemimizde bir Kazakistan meselesi var. Herkes farklı farklı yerlerden yorumlar yapıyorlar. Sanki geleceği görmüş gibi. Nereye baktınız, hangi kitaba baktınız veya nereden yönlendirildiniz? Herkes farklı farklı Kazakistan'la ilgili projeler çiziyorlar. Vay efendim Türk bayramı gelecek. Hani bir Arap bayramı geldi ya, bir Türk bayramı gelecek. İşte Türk Birliği Teşkilatı kuruldu. O yüzden böyle oldu. Bu yüzden şöyle oldu. Ondan böyle oldu. Bundan böyle oldu. Herkes kendince bir dünya oluşturmaya çalışıyor. Ama sistemin ve düzenin kimin elinde olduğunu hala görmeden, hala bakmadan kendince bir yeni bir dünya düzeni oluşturmaya çalışıyor. Vay efendim Rusya'nın burada ne bileyim neyi varmış da, vay efendim orada etnik yapılar varmış da, vay efendim orada Çinli Müslümanlar da varmış da, Doğu Türkistanlılar da varmış da, onlar da varmış da, bunlar da varmış da, etnik yapı böyleymiş de, Kazaklar böyle hırçınmış da, savaşçıymış da, yüzde ellilik bir gaza işte tepki koymuşlar da, evet başlarındaki haksızlık yapıyormuş da, kendi menfaatlerine para geçiriyormuş da, herkes başka yerden geçiriyor. Herkes kendince de bir Kazakistan modeli çizmeye çalışıyor. Değerli arkadaşlar, daha anlayamadınız mı? Dünyayı şirketler yönetiyor, devletler yönetmiyor. Bugün devletlerin başında bulunanlar sizin gördüğünüz gibi değil. İlahi Kelimetullah için Yedi Hilal ülküsünün ülkücülerince bugün dünya devletlerini yönetenler şirketlerinin, dünya devletlerini yani ülkeleri yönetenlerin başında bulunanlar şirketlerin valileridir. Belki zorunuza gidecek. Belki yanlış anlayacaksınız. Dünyayı para yönetiyor. Parasal bir güç yönetiyor. Dünyada belirli bir şirketler var. on on beş arası. yirmiye çıkan da vardır, çıkaran da vardır da ama aslında yirmi değildir aslı bunun. Dünyada belirli aileler vardır. Aslında bu şirketlerin hepsi birbirinden de kökten arkabadır. Aynı soydan gelmedir. Sistem kimin dünya sistemi? Kim oluşturmuş? Dünyayı onlar yönetir. Ülkenin başında olsan da, ülkenin başında başbakan da olsan, cumhurbaşkanı da olsan şu andaki dünya ülkelerine, dünya insanlığına çökülmüştür.
Yani biz geçmişte sokağa indik, elimiz boş döndük. Hangi e, halk hareketi sokağa inmişse bugünümüze kadar, bundan sonrasını söylemiyorum. Bugünümüze kadar ne zaman sokağa indiysek elimiz evimize boş dönmüşüzdür. Niye? Çünkü bu sistemi, bu düzeni, dünya sistemini ve düzenini yöneten şirketleri göremedik. Bu şirketler kimdir? Bu şirketlerin sahipleri kimdir? Bu dünyadaki düzensizliği, dünya düzenini dedikleri düzensizliği oluşturanlar kimdir? Bunları bir türlü anlayamadık. Anlatıyoruz, anlatıyoruz, hala başka pencereden bakıyoruz. Biz İlahi Kelimetullah için yedi Hilal ülküsünün ülkücülerince yedinci pencereyi açtık. Gelin hep beraber yedinci pencereden bakalım. Gelin hep beraber yedinci pencereden dünya sistemini, düzenini, dünya yönetenleri konuşalım. Vay efendim, Türk bil, Türk e, e, işte Türk günü olacakmış da, Türklerin bayramı olacakmış da böyle bir şeyler atıyorlar ortaya. Arap Baharı'nda gördük. Arapların baharı olacaktı. Oldu mu? Orta Doğu eş başkanı da biz idik. Ne yaptık Orta Doğu'yu? Mahvettik. Orta Doğu kan ve hüsran içerisinde. Yani ailecek karşı karşıya yaşadıkları ay aynı aileden olanlar birbirine düşman ettiler. Kandan, zulümden ve aynı zamanda milletin e, duygularından, düşüncelerinden geçinen şeytani, deccal bir sistem ve düzenin başında üst akıl dedikleri aslında şeytani akıl, akıl bu, bu düzeni, bu sistemi idare ediyor. Bazen beni seninle, seni benimle karşı karşıya getiriyor ve bununla da üstten seyredip gülüyor. Kazakistan'daki meselede, yani Türk Birliği Teşkilatı da dün ne dediysek bugün de aynısını söylüyoruz. Türk Birliği Teşkilatı bir projeydi. Yani nasıl Arap Baharı bir projesi, proje ise Türk Baharı da bir proje olacaktır. Niye? Çünkü o aklı ortaya koyan, yeniden bir dünya düzeni oluşturmaya çalışan aklın projesiydi. Siyon projesiydi ya da dünya şirketlerinin projesiydi. Dünyayı yöneten şirketlerin projesiydi. Ne oldu, bahar geldi mi Arap Baharı? Niye gelmedi? Hani özgürdüler? Hani Libya'da Kaddafi'yi öldürdüler? Mısır'da Nursi'yi devirdiler. Veya geldiler Suriye'de. Oldu mu? Nursi şehit oldu. Kaddafi öldürüldü. Kim öldürdü? Milleti öldürdü yani. Bu milleti organize eden kim? Kazakistan'daki milleti organize eden kim? O milleti oraya döken kim? Ya da belediyeyi, devlet adliyeyi yakıp talan ettiren kim? Yani özellikle belediyelerin veya adliyelerin talan ettiren kim? Bu devleti gizli organ, bu milleti gizli organize eden kim? Sonuç nereye gidiyor? Evet, bir Türk bayramı yapabilirler yani. Ama Arap bayramı gibi bir Türk bayramı olursa hiç de şaşırmayın. Çünkü biz kendimizde değiliz. Biz uyuyoruz, rüya görüyoruz. Bu rüyayı da kalkıyoruz, kendimizce yorumluyoruz. Bir bayram görüyoruz. Bayram göremezsiniz. İlahi kelimetullah için olamadığınız sürece, ilahi kelimetullah davasına yaslanmadığınız sürece, bunun adına Arap bayramı derler, Türk bayramı derler, derler de derler. Biz de bu yemi yeriz, yeriz, yeriz. Aynı civcivler gibi, aynı tavuklar gibi, aynı horozlar, aynı hindiler, aynı gazlar gibi. O yemi yeriz, yeriz, yeriz. Evet, yüzde elli zam gelmiş Kazakistan'a. Gelecek. Suyun içer, suyun içinde olan adadaki ülkenin suyuna bile zam gelecek. Evet. Doğal gaz içerisinde yaşayan ülkenin, petrol içerisinde yaşayan ülkenin petrolüne de zam gelecek. Domates tarlası içerisinde olan ülkenin domatesine de zam gelecek. Diyeceksiniz ki ya çiftçi bir buçuğa satıyor, manavda on lira. Olacak. Ya sistem senin değil ki. Ben bu ülkenin başındakilerini suçlamıyorum. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ı suçlamıyorum ki. Ya da muhalefeti de suçlamıyor. Evet, suçları var. Dik duramıyorlar. Muhalefet de iktidarda dik durar. Duramaz. Çünkü bize güvenmiyorlar ki. Biz samimi değiliz ki, ne istediğimizi bilmiyoruz. Yani bu milletle barışamıyoruz ki, sabahtan akşama kadar kavga ediyoruz. Senin partin bunu dedi. Senin işte sivil toplum örgütün böyle dedi. Senin partin böyle dedi. Senin belediye başkanın bunu dedi. Ya televizyona bakın, bir sürü maymun doldurulmuş. Her gün tartışma, her gün millete algı, her gün milleti başka pencereden bakıtma ve milleti başka yerlere yönlendirme. Bu kadar ihanetin içerisinde nasıl bakacaksın yedinci pencereden? Yedinci pencereden bakabilmen için ilahi kelimetullah için olacaksın.
Allah için yaşayacaksın. Ömrünü bir Allah için ömür biçeceksin. Ve yedi kıtaya göz dikeceksin. Ama ilahi kelimetullah için göz dikeceksin. Bu Anadolu'ya İslam orduları geldiğince toprak fethetmek için gelmedi ki. Siz toprak fethetmek için mi geldiğini düşünüyorsunuz? Ecdat buralara toprak fethetmek için mi geldi? Saraybosna'ya kadar toprak fethetmek için mi gitti? Yok, gönülleri fethetmek için gitti. Evet, dünyada her şey pahalanacak. Dünyada, Amerika'da petrol neyse Kazakistan'da da o olacak. Çin'de de o olacak. Almanya'da da o olacak. Evet, domates İngiltere'de neyse Türkiye'de de o olacak. İstersen domatesin içerisinde yüz. İstersen petrolün içerisinde yüz. İstersen buğdayın içerisinde yüz. İstersen suyun içinde yüz. İstersen salatalığın içinde yüz. İstersen ülken tarım ülkesi, hayvan ülkesi olsun. Et orada neyse burada da aynısı olacak. Dünya sistemini ve düzenini oluşturmaya çalışanlar dünyada her yerde aynı parayı kazanmak istiyor. Bunlar kandan, gözyaşından, milletin sırtından geçinen şeytanın askerleridir. Hani on üç on beş şirket dedik ya, bunlar şeytanın askerleridir. Dünyada yeni bir düzen oluşuşunda her tarafta aynı olacak. Dolar üzerinden ülkelere saldırılar yapıyor. Dolar nedir ki? Kağıdı yirmi sent. Bas, ülkenin ekonomisini batır. Bas, ülkeleri parasını bitir. Evet, ülkelerin parası bitecek. Ekonomisi dolara endeksli gibi gözükecek ama doların yerini de tek bir para birimi alacak. Yeniden dünya para birimi oluşturulacak. Yeniden bir dünya insanlığı modeli oluşturulacak. Köle düzeni, köle düzeni gibi bir düzen oluşturulacak. Bu Kazakistan'la alakalı bir mevzu değil. Türk bayramı diye de bir bayram da oluşturulabilir. Ama sonucu nasıl olacak? Nasıl Arap Baharı Siyon proje ise Türk Birliği Teşkilatı da Siyon projedir. Türk bayramı bekleyenler daha çok beklerler. Senin ne gücün var da bayram yapacaksın? İmanını kaybetmişsin. Kimliğini kaybetmişsin. Onun bunun kucağında, onun bunun yasasıyla, onun bunun düzenlemesiyle, onun bunun sistemi ve düzeniyle kendi örfüne, kendi törene, kendi kültürüne savaş açmışsın. Evet, bugün kendini Türkçü görenler ya da Türk deyince kendini böyle bir dirilenler ama Yedinci pencere açamayıp onların açtığı pencereden bakarak bugün mutlu olabilirsin. Kazakistan meselesinde, Özbekistan meselesinde veya Azerbaycan meselesinde mutlu olabilirsin. Belki Arap Baharı gibi kanlı olur, olmaz. Yani bugün Kazakistan Devlet Başkanı'nın değiştirilmesi onların elinde. İstediği devlet başkanını getirir, istediğini indirir. Topluma göre oranın valisini atarlar. Ya da ülkenin milletine göre oraya vali tayin ederler. Bu dünyadaki bütün ülkelerde budur. Ülkeyi devletler yönetmiyor artık. Millet de yönetmiyor. Esaret altındayız. Bu şirketleri görmediğimiz sürece esaret altındayız. Siz yıllarca Rusya ile Amerika'yı düşman gördünüz değil mi? Nerede düşman? Amerika'yı kuran da aynı iş adamları. Troçki'yi İngiltere'ye gönderen, İngiltere'den de tutuklanıp onları tekrar esaret altından kurtarıp Rusya'ya gönderen zihniyet de aynıdır. Lenin'i e, e, İsviçre'den trene bindirip çarı devirmek için Almanya'da tren durdurup aranma yapılmadan Rusya'ya gönderen de aynı zihniyettir. Rusya ekonomisini oluşturan, sanayisini oluşturan para da aynıdır. Amerika'nın ekonomisini veya oradaki sanayisini oluşturan para da aynıdır. Dünyadaki gelişmiş ülkelerin veya Çin diyelim, Almanya diyelim veya İngiltere diyelim, hangisini sayarsanız say, para yine onların parası. Evet, böyle bir deccali sistemin ve şeytanın ortaklarının esareti altındayız. Ne yapmamız gerekiyor? İlahi kelimetullah için mi? La dememiz gerekiyor. La ne demek? Tabi la dedik ya. Diyeceksiniz ki vay efendim niye Arapça konuşuyorsun? Ne konuşacağım? Sana göre mi konuşacağım? Sana göre konuştuk da ne oldu? Siz konuştunuz da ne oldu? Yüz yıldır konuşuyorsunuz. Ne getirdiniz yani? Yıldı, yüz yıldır bu milleti esaret altına sokmaktan başka, milleti birbirine düşman etmekten başka ne getirdiniz yani? La hayır demek. Kafanıza yerleştirilen, kafanıza yerleştirdikleri, diktikleri bütün putlara hayır demek. İlahe Allah'tan gayrı, illallah ilah yoktur demek. Evet, biz Allah'a sırtımızı döndük. İmanımızı zayıflattık. İmanımızı kaybetmek üzereyiz. Tekrardan la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek tekrardan dirilmemiz gerekiyor. Ya da uyanmamız gerekiyor.
Değerli arkadaşlar, yıllarca Rusya bunu yaptı, Amerika şunu yaptı, o bunu yaptı, bu bunu yaptı. Bu sistem ve düzende, bu sistem ve düzende ilahi kelimetullah için düşünmediğince, ilahi kelimetullah için yaşamadığınca, Allah'ın kelamını yüceltme adına bir mücadele içerisine girip kendini dizayn edip ve yedinci pencereden bakmadığın sürece bu sistemin ve bu düzenin tetikçilerinin vermiş olduğu görevi üstlendiğin sürece ne kadar sokağa inersen in, birini indirir, birini bindirirsin ve evine yine elin boş dönersin. Evine yine elin boş dönersin. Evet, çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bizim uykudan uyanmamız gerekiyor. Yani isterlerse Kazakistan'ı üçe bölerler, dörde bölürler. Hazırladıkları başkanları vardır, cumhurbaşkanları vardır. Kimi Amerika'dadır, kimi İngiltere'dir, kimi Fransa'dadır. Öyle muhalifler de hemen ortaya yatırıyorlar. Yatıranlar da belli, dillendirenler de belli. Dillenenler, bu yemi yiyenler de belli. O gitse bu gitse kim ne olacak yani? O gidecek, öbürü gelecek. Öbürünü gönderen kim? Para kiminse, güç kiminse onun. Dünyayı kim yönetiyorsa valiler de onlar atar. Pekala, biz bunlardan nasıl kurtulacağız? Bunlarla nasıl mücadele edeceğiz? Bunlara mücadele etmenin yedi maddesi vardır. İlahi kelimetullah için yedi hilal ülküsünce yedi maddesi vardır. Bu maddelere eğer sarılırsak, bu maddelere tutunursak uyanırız, kendimize geliriz, diriliriz ve mücadele ederiz. Birbirimizle kucaklaşırız. Ölüm ve ölüm ötesinde de beraberiz deriz. Biz esas dünya dedikleri yalancı cennete talip değiliz ki. Bizim kızıl elmamız Avrupa'yı fethetmek, Amerika'yı fethetmek ya da işte Afrika'yı, Antarktika'yı, Avustralya'yı fethetmek değil ki, Asya'yı fethetmek değil ki bizim kızıl elmamız. Bizim kızıl elmamız ilahi kelimetullah için yedi hilal ülküsünün ülkücülerinin kızıl elması asıl vatanı olan cennete talip olmaktır. Eğer kızıl elmaya talip değilsen o zaman cehenneme talip olursun. Cehennemin de dibine talip olursun. İlahi kelimetullah için Cenab-ı Allah Rabbül Alemin her gün bize günlük program sunuyor.
Ve de hayat boyunca bir hayat programı sunuyor. Bu hayat programına uymamızla ancak kurtulabiliriz. Bu şeytani sistemden, bu deccali düzenden ancak öyle kurtulabiliriz. Yoksa biri gider, biri gelir. Birini getirirler, birini götürürler. Biz kendimize gelmediğimiz sürece hep bizim üzerimizden, kandan, gözyaşından geçinirler. Evet değerli arkadaşlar, eğer ki dünyada bir su satılacaksa, bir marka varsa, iyi bir marka, kesin Yahudinin hissesi vardır. Eğer kutuplarda kutup ayılarının derisini yüzülüp satılıyorsa onda bile Yahudinin parmağı vardır. Bu şirketlerin eli vardır. Sen anca taşeron olursun, amele olursun, hisse, e, işçi olursun. Ama onun payını Yahudi alır. Dünyada mobilya sanayisinde, tekstil sanayisinde, ham maddesinde veya dünyaya ihraç edilecek domateste, fındıkta, fıstıkta hepsinde Yahudinin payı vardır. Bankada, kredide hepsinde Yahudinin ve bu iş adamlarının payı vardır. Eğer payı olmasa kesinlikle o şirketler şirket oluşamaz. Bugün dünyadaki sivil toplum örgütlerinin dahi ve aynı zamanda istihbarat birimlerinin dahi büyük bir çoğunluğunun, terör örgütlerinin dahi arkasında bunlara para veren bu iş adamları vardır. Biz neyle karşı karşıyayız? Biz birbirimizi yiyoruz. Vay efendim o Kürtmüş, vay efendim o Arapmış, vay efendim bu Türkmüş. Bu savaş bütün insanlığın savaşı. Bütün insanlığın vermesi gereken savaş. Bütün insanlık birlik olmalı. Bu dünyanın, bu insanlık aleminin kanını emen, kanını sömüren, duygularını sömüren, inançlarını kendince dizayn etmeye çalışan, bu deccali sistem ve düzenin başındaki hani üstün akıl diyorlar ya, aslında üstün üstün değil, şeytan akıldır bunlar. Ne üstün akılı? Eğer ilahi kelimetullah içinse, ilahi kelimetullah için bir hayat programı kendine belirliyorsan, üstün akıl sensin. Üstün akıl sensin. Evet, dünyadaki bütün pazarda bunların parmakları vardır. Ülkelere yatırılan yatırımlar. Vay ülkemize buradan yatırım gelecek. Buradan işte para gelecek. Buradan yatırım gelecek. Bu şirketler bize yatırım edecek. Bu devletler bize yatırım edecek. Ne devleti ya? Ne devletinden bahsediyorsunuz yani? Bunlar O dediğimiz şirketlerin uzantıları, taşeronları ya da uşakları, kölelerinin ülkelere götürdüğü yatırımlardır. Onu o ülkenin getirdiği para zannedersiniz. Onlar da o şirketlerin ya da Yahudi, Siyonist sermayenin hizmetçileridir. Kendinize gelin. Kazakistan'daki olayı takip ediyorum. Açıklamaları, anlatımlara da bakıyorum. İlginç ilginç dinliyorum. Vay efendim Rusya'nın orada şeyi varmış da vay. Ya Rusya'yı da kullanır bu akıl, Kazakistan'ı da kullanır. Ne için kullanıldığını bile bilmezsin. Yani biz bu ülkede seni benimle kullanmıyor mu yani? Şimdi benim konuştuğuma karşı çıkmayacak mısın? Çıkacaksın. Bir yerden fikir aldın, bir yerden algı yedin, onunla bana karşı çıkacaksın. Çünkü senin nefsine o uygun geldiği için. Senin aklına o uygun geldiği için. O aklı kim yükledi sana? İlahi kelimetullah için mi düşünüyorsun? Allah için olmayan, ilahi kelimetullah için olmayan, adı Türk devleti olsun, adı Kazakistan olsun, adı Kırgızistan olsun veya Almanya olsun, Fransa olsun, Amerika olsun, İlahi kelimetullah için değilse kimin için? Biz ilahi kelimetullah için yaşarız. İlahi kelimetullah için ölürüz. Bu oyunlara dikkat etmek lazım. Bunları görmek lazım. Dünyayı yöneten, devletleri yöneten devletler değildir. Devletin başındaki değildir. Devletin başındakilerinin yapacağı da bir şey yoktur. Çünkü kendinize bakın, yukarıya bakın veya siyasi partinize bakın. Siyasi partinizin başındakine bakın. Devletinize, devletinizin başındakine bakın. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bakın. Kendinizi görün. Yukarı milletin aynasıdır. Biz oyuz. Yukarıda ne kavga oluyorsa tabanda da oyuz. Biz oyuz. Tabanda birlik olsak onlar da birlik olacaklar. Tabanda birlik değiliz ki. Partileri putlaştırmışız, tağutlaştırmışız. Parti genel merkezlerinde tapınaklaştırmışız. Ve parti liderlerini de firavunlaştırmışız, nemrutlaştırmışız. Öyle demiyorsunuz ama öyleleştirmişsiniz. Tağutlaştırmışsınız. Onları bir kurtarıcı olarak görüyorsunuz.
Seni sen kurtarırsın. Beni benden başka kimse kurtaramaz. Yani dünyalık bir hayat geçicidir. Eninde sonunda gömüleceğiz. Eninde sonunda göç edeceğiz. Kimler gelmiş, kimler gitmiş. Saymakla bitmez. Ne firavunlar, ne Nemrutlar, ne Firavun çocukları, ne zalimler. Değil mi? Ne Cengiz Hanlar. Evet, Cengiz Han deyince birileri böyle Cengiz Hanlık kanının damarı böyle kabaracak. Evet, dünyaya gelmiş geçmiş en zalim hükümdardır. Dünyada onun kadar katliam yapmamış en zalim hükümdardır. İnsanları diri diri toprağa gömen, kadınların karnından çocukları mızrakla sokup alan bir hükümdara nasıl ben hükümdar diyeceğim? Zalim hükümdar diyeceğim. Kafir hükümdar diyeceğim. Biz insanı öldürmek için değil, İlahi Kelimetullah için yedi hilal ülküsünün ülküsünde insanı öldürmek yoktur. İnsanı yaşatmak için varız. Ve insanın geleceğini teminat altına almak için varız. Hem dünya hem de ahiret için. Saygılarımla Allah'a emanet olun. Dua eder, dua beklerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.